Herkese merhaba arkadaşlar. FX Matik kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size ons altın ve Nasdaq analizlerini yapacağım. Ons altınla başlayalım. Hayyamımız 6. ayın 13'ü. 52 box'ımız 5. ayın 9'u. 144 box'ımız 5. ayın 9'u. 36 box'ımız 6. ayın 20'si ve kristalimiz 7. ayın 23'ü. Hemen grafiğimizi açalım. İki haftadır 1797'ler bizim için destek noktası, yukarıda 1845'ler direnç noktası. Bu hafta tekrardan destek oldu 1797'ler. Yukarıda ara dirençlerimiz var. 1810, 52 box'ın destek direnç noktası ve 36 box'ın destek direnç noktası 1823 var. Sürekli bu noktalardan destek ve direnç tepkileri gelmektedir. Görüyorsunuz destek ve direnç tepkileri. Aynı şekilde 1823'lerde de aynı. Bu önümüzdeki hafta 1797'ler tekrardan bizim için destek konumunda. Yukarıda direnç olarak 1845'ler var. Ara bantlarımız 1810 ve 1823 bantları var. Şu şekilde bir de günlükte göstermek istiyorum. Görüyorsunuz yükseliş devam etti. Daha önceden tepki aldığı noktalardan, bakın şuralardan tepki aldı. Tekrardan düşüşler başladı. 1797'lerden tekrar destek aldı. Bu önümüzdeki hafta bizim için 1797'ler destek olduğu sürece 1845'ler direnç. İlk ara bantlarda destek dirençlerimiz de 1810 ve 1823. Bir de şu şekilde kristali göstermek istiyorum. Kristalimiz de cuma günkü kristalimiz. Kristalimiz diyor ki 1802 üzerinde kaldığım sürece yukarıda 1808 ve 1814 var. Şu anda halen kristalin stop seviyesi 1800, 1796, yani 1796 1797 üzerinde kaldığı sürece şu anda ons altınımız yukarı devam edebileceğini söyleyebiliriz. Olası bir durumda 1797'ler kırılırsa eğer aşağıda 1777'ler destek konumunu koruyor arkadaşlar. Nasdaq'la devam edelim. Ons altın için analizimiz bu şekilde. Hayyam 6. ayın 20'si satış döngüsü, 52 box alış döngüsü, 2. ayın 28'i eski bir box, 144 box 5. ayın 30'u alış döngüsü, 36 box'ımız 6. ayın 27'si alış döngüsü. Hemen grafiğimizi açalım.
14.620'ler destek pozisyonunda, yukarıda 15.394'ler direnç pozisyonunda. Şu an fiyatımız kanalımızın ortasında. Şu şekilde bir 36 box'ı gösterelim. 36 box zaten 6. ayın 27'sinde işlem vermiş ve seviyeleri teker teker gelmiş. Şu anda 15.043 desteği üzerinde. 15.043 desteği devam ettiği sürece yukarıda 15.394'ler var diyebiliriz direnç olarak. Bu önümüzdeki hafta box'larımız değişmediği durumda, değişmediği takdirde diyelim. Güncellemeler olunca zaten Twitter üzerinden paylaşıyoruz. 15.394'ler direnç, 14.620'ler destek bizim için. Şu şekilde bir de günlük grafikte gösterelim. 14.620'ler destek, 15.394'ler bizim için direnç noktası ve tarihi zirvelerin noktası. Şu şekilde bir de haftalık mumda da göstermek istiyorum size. Hacimli bir mum. 15.109'da kapatmış mumunu. 14.620'ler destek. Bayağı hacimli bir mum. Yukarıda 15.394'ler direnç bizim için. NASDAQ için de analizimiz bu şekilde. Herkese bol kazançlı haftalar. İyi akşamlar arkadaşlar.